Oh hayo hay! Sahne kurduk, ışık yaktık. Kıssadan hissedir gayemiz. Seyredin oyunlarımızı, şen olsun gönülleriniz. Senin oğlan nerede?
Oğlanı verdim, sanayiye çalıştı.
Yahu olur mu öyle şey? Eğitim hakkı para kazanmasından daha önemli. Parayı zaten ileride kazanacak.
Doğru diyorsun Hacı Cavcav, bu benim gözüme küpe olsun.
Yahu kulağına kulağına.
Ha pardon, kulağıma küpe olsun, evet doğru.
Ha? Bir ikincisi.
Ha?
Hafta sonu bir etkinlik varmış, göndermemişsin çocuğu.
E ne işin var çocuğun etkinlikte yahu, çalışsın.
Yahu olmaz öyle şey. Çocuğun sosyalleşmesi lazım. Sosyal becerilerini geliştirmesi lazım. Öğrenmesi lazım. Arkadaşlarıyla uyum sağlaması lazım.
Biraz doğru diyorsun Hacı Cavcav.
Tabii ki doğru diyorum.
Sevgili gençler, Dünya Çocuk Hakları Günü'nde ebeveyn kaybı yaşamış çocuklara yönelik hizmetlerin etkinliğini arttırma projesi kapsamında Gülüşün Umut Olsun projemize hepiniz hoş geldiniz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da sıklıkla ifade ettiği üzere çocuklarımız bu ülkenin hem emaneti hem de geleceğidir ve güçlü Türkiye güçlü evlatlarımızla mümkündür. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş ise her konuşmasında çocuklarımızın üstün yararı tüm çalışmalarımızın merkezindedir ifadesiyle bakanlığımızın çocuk politikalarının temel yaklaşımını ortaya koymaktadır.
Çocuk hakları yalnızca uluslararası sözleşmelerde yazılı olan maddelerden ibaret değildir. Her bir çocuğun yaşama hakkı, eğitim hakkı, oyun oynama hakkı, güvende olma hakkı ve kendini ifade etme hakkı günlük yaşamın her anında korunması gereken temel değerlerdir.